Arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Dude Deft Wars oynayacağız. Arkadaşlar merhabalar. İşte öyle. Bu oyun oynayacağız. Bugün oynayacak oyun bulamadım. Bunu oynayalım dedim. Evet, ses açtım. Arkadaşlar şarkısı çok güzel. UDJ biziz arkadaşlar. UDJ. UDJ. Aha başladık. Allah, adam varmış burada. Görüşürüz. Allah, biri vuruyor. Selamun aleyküm kardeş. Kardeş benim adım Apo. UDJ. Şurada birini gördüm kıpkırmızı. Kardeş sen oraya nasıl çıkmışsın? Adı gözüküyor, adamın kendisi yok. Bekleyin arkadaşlar, ben de oraya çıkmaya çalışacağım. Lan arkada biri var. Selamlar. Şimdi burada nasıl? Allah adam. Oo iyi headshot. Öldük de. Ezberlemişim. Az önce öldürdüğüm adamla yan yana doğduk ya. Hop yine indirdim. Şimdi ben bu yukarıya böyle çıkarım. Buraya çıkar mıyım? Dur. Abi kon. Tamam indirdim. Adama headshot attım. Aslında öyle değil galiba. Ne oluyor lan? Kaç. Kaç. Tamam, adam buraya gelecek.
Open up. FBI M no I M no I M no I M no.
Arkadaşlar bayağıdır konuşmuyorum. Kafam buraya girdi. Neyse arkadaşlar, ben burada kalmayacağım. Ben buradan direkt atlıyorum. Allah'ım ya. Ölmedi adam. Dur. Ya arkadaşlar ikinciyiz. Siz birinci sayın beni. Arkadaşlar adam öyle masum masum bekliyordu, indirdim. Aa, this is Babo man.
Şimdi arkadaşlar orada bir tane adam var. Onu indirmeye geliyorum. Selamun aleyküm. Lan dur, kim vuruyor? Vuruyor. Sen bir bekle. Bekle lan.
Target destroyed. Target destroyed.
Allah. Abi Afgan. Aa. Arkadaşlar 9 kille birinciyiz. Selamünaleyküm.
Target destroyed.
Arkadaşlar montaj. Bismillah. Ya az önce öldürdüğüm adam bir Dude 766. Beşinci. Arkadaşlar bu maç 8 kişilik. Selam dayıoğlu. Ama 7 kişi var.
Target destroyed.
Neden böyle ben de...
Target destroyed. Destroyed.
Arkadaşlar. Adam öldürmesi nedense çok kolay. Bir vuruyor ölüyor adamlar. Ama bu ölmedi. 15 kilim var arkadaşım. Arkadaşlar bu ses de demek ki son bir dakika kaldı demek.
Destroyed.
Mermiyi vermedi oyun bana. Allah arkadaşlar çok az kaldı. Bitsin de bitsin şu oyun ya. Dayı sana vurabiliyoruz mu? Ölmüyor. Kazandım. Yes, victory. Oh. Arkadaşlar. Bölümde arkadaşlar bugün bu kadarlık olsun. Başka bir gün single player oynayacağız. Oynarız. Görüşürüz. Bye bye.